Evet hocam, sizden hem kapanmayan yaralar, önce onunla başlayalım şeker hastalığında.
Alim kişi, ilim sahibi kişi Mevlana Celaleddin Rumi. Yani öyle dertler vardır ki devası içinden çıkar.
İçinde.
İşte şeker hastalığında dut kurusu veya dut şekeri hızlı yükseltir. Şeker hastaları tüketemezler. Ama şeker hastalığının sebep olduğu özellikle ayaklardaki yaralarda dut yaprağı. Evet.
Nasıl uyguluyoruz?
Beyaz dut yaprağını 1 su bardağı klorsuz suya hazırlıyoruz. Yaklaşık olarak 5-6 adet beyaz dut yaprağını, taze de olur, kurutulmuşu da olur.
Hı hı.
Yalnız kurutulmuşu gölgede kurutulmuş olması gerekiyor. Yere düşenler kesinlikle olmayacak. 1 su bardağı klorsuz suyun içerisine
Yere düşmeyecek.
yere düşenleri kullanmıyoruz.
Yere düşen yapraklar kullanmıyoruz.
Çınar yaprağında da aynı şekilde.
Çünkü mantarlaşıyor hemen, küfleniyor.
Hı.
O zaman da özelliğini yitirmiş oluyor. Güzelce daldırıyorsunuz.
2 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. İkinci dakikadan sonra ocaktan alıyoruz ve yapraklar içerisindeyken ılımaya bırakıyoruz. Sıcağa yakın ılık olacak. Ilıdıktan sonra pamuk yardımıyla yara olan bölgelere pansuman yapıyoruz. Dilerse bunu daha fazla suya hazırlayabilirler. Mesela 2 su bardağı suya 10 adet yaprak ilave edip bunu yaralı bölgeleri içerisinde de bekletebilirler.
Hı.
Yine aynı şekilde.
Hı.
Diğer kürümüze geçelim mi?
Elbette geçelim. Süremizi hocam, diğer kürü, hocam ilme mutlak ilim sahibini görmek için bakışınızı hayranlıkla izliyorum demiş değerli seyircimiz size. İlmin sahibini görmek için çok güzel bir şey değil mi?
Sağ olun. Evet.
Çok güzel bir yorum.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Gerçekten değerli seyircilerimiz hakikaten çok iyi yorumlarda bulunuyorlar. Teşekkür ediyoruz. Evet, sıra diğer kürümüz. Buyurun.
Evet, el ve ayaklarda bulunan egzama için beyaz dut kurusu yapacağız. Burada yarım litre suyumuzu kaynattık. İçerisine yaklaşık bir avuç dolusu beyaz dut kurusu ilave edeceğim. Biraz daha alacağım.
Bak tekrar söylüyorum bu arada. Geleceğin iki ağacı var. İnsanlık tarihinde yer alacak bu. Şu an üstüne gitmiyorlar onun. Bunlardan bir tanesi dut ağacı, ikincisi keçi boynuzu.
Evet.
6 dakika kısık ateşte kaynatıyoruz. 6. dakikadan sonra ocaktan alıp ılımaya bırakıyoruz. Yine dutlar içerisindeyken sıcağa yakın ılık olacak.
Hı hı.
Ellerimizi ya da ayaklarımızı suyun içerisine, yani geniş bir kaba alarak el ve ayaklarımızı suyun içerisinde bir miktar bekletiyoruz.
Bekletiyoruz.
Bunu düzenli olarak 10 gün boyunca uyguluyoruz. Egzamanın türleri var tabii ki. Her egzamada da etkili olmuyor. Daha etkili kürlerimiz var bunda. Genellikle başlangıç seviyesindeki, evet,
Böyle çatlayan, değil mi? Ellerde çatlamalar böyle. Yani bugüne kadar yolumu kesip teşekkür eden çok insan vardır. Ellerinde geçmeyen yıllardır egzamayı veya ayaklarındakini bu dut kurusu kürüyle geçirdiklerini ve teşekkür edenler. Evet.
bu şekilde. Süzme yapmıyoruz kesinlikle.
Hı hı.
Kabın içerisinde bekletiyoruz.
İçinde evet.
Hı hı.
Fatma Hanım az önce anne sütüyle ilgili Allah razı olsun sizlerden demiş. Sizden de razı olsun.
Evet.